Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz namaz değil mi? Yunus Emre'nin meşhur sözünü eminim duymuşsunuzdur. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. Peki bu sözü nasıl anlamalıyız? Kastedilen mana nedir? Buna göre gönül kıranın namazı geçersiz midir? Öncelikle bu tür ifadeler namazın geçersiz olacağı anlamında değil, tam ve mükemmel bir namaz olmayacağı anlamındadır. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse hadisi şeriflerde ibadetler ile ahlaki davranışlarımız arasındaki ilişkiye dikkat çekilmiş, birinin eksik olmasıyla diğerinin de eksik kalacağına işaret edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar ayetinde namazın kötülükten koruyucu özelliğine dikkat çekilirken diğer taraftan yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yapanlardır. Hayra da mani olurlar buyurularak ihlastan yoksun olarak ibadet edenler ağır bir dille uyarılmışlardır. Peygamber Efendimiz bu manaya işaretle kimin ki kıldığı namaz onu kötülükten ve hayasızlıktan alıkoymuyorsa ancak onu Allah'tan uzaklaştırır. Gerek ayetlerde gerekse hadislerde kastedilen dinin ve aklın hoş görmediği, doğal karşılamadığı her hareket ve sözün namaz kılan bir kimseye yakışmadığı, bir takım kötülükleri işleyen ve bunlarda ısrar eden kimsenin kılmış olduğu namazdan hakiki bir şekilde istifade edemeyeceği vurgulanmaktadır. Bu durumun sadece namaz için değil, diğer ibadetlerimiz için de söz konusu olduğu gerek ayetlerde gerekse hadislerde ifade edilmiştir. Mesela Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Öyle oruç tutanlar vardır ki tuttukları oruçtan görecekleri fayda aç ve susuz kalmaktır. Gece kalkıp da öğle namaz kılanlar bulunur ki uykusuz kalmaktan başka bir şey elde edemezler. Ömer bin Abdülaziz der ki namaz kılmaktan yay, oruç tutmaktan tüy gibi olsanız haram ve şüpheli şeylerden kaçınmadıkça Allah bizim bu ibadetlerimize dönüp de bakmaz bile. İslam ahlakı dinin esasıdır. Eğer ki itikat veya fıkıh hükümleri ahlaki esastan uzak olurlarsa ruhsuz bir ceset veya içi boş bir heykelden başka bir şey olamazlardı. Dindarlık ise mana olmadan, özü olmadan dinin sadece şekil olarak yapılması değildir. Din şahsi ihtiyaçları temin için bir vasıta değildir. Dindarlık şuurlu bir şekilde dini anlamak, onunla amel etmektir. İbadet hayatı ile günlük hayat arasında bağlantı kurabilmektir. Yunus Emre de bir kez gönül yıktın ise kıldığın namaz değil ifadesiyle bu hususa dikkat çekip günlük hayatın sağlıklı olması için önemli olan insanları incitmek ve gönül kırmanın ibadetlerden elde edilebilecek bazı kazanımlardan mahrumiyete sebebiyet vereceğine dikkat çekmiştir. Gönül insanın sonsuzluğunu, ölümsüzlüğünü, yüceliğini, gelip geçici değerlerden uzaklaşmasını dile getiren tüm manaların kelimeyle ifadesidir. İnsanın gönlü tasavvufi düşüncede Allah'ın evi, nazargahıdır. Yunus Emre'nin gönül çalanın tahtı çalap gönüle baktı dediği gibi Allah'a bütün yönelişlerin merkezi nasıl Hazreti İbrahim'in yaptığı Kabe ise iç yönelişlerin merkezleştiği yer de kalptir. Birisi maddi, diğeri manevi Kabe'dir. Bu nedenle Allah sevgisi için yaratılmış bu kutsal mekana zarar vermek, gönül kırmak, insanları incitmek çok yanlış bir davranıştır. Gönül hak binasıdır. Kabe'yi Hazreti İbrahim, gönlü de Allah inşa etmiştir. Kabe bu zamanımıza kadar çeşitli nedenlerle yıkılmış fakat insan eliyle yeniden yapılmıştır. Ama kalp öyle mi? Bir binanın inşası kolay ama kalbin inşası zordur. Yunus Emre de bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, iki cihan bedbahtı kim gönül yıkar ise derken gönlü Kabe'leşmiş bir insanın asla gönül kıramayacağına vurgu yapmıştır. Gönül kırmak Allah'ı incitmektir anlayışını hayat tarzı haline getiren Mevlana, bu hırka içinde olduğumuz müddetçe ne kimseden incinir ne de kimseyi incitiriz demiştir. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın da dediği gibi hiç kimseye hor bakma, incitme gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.